Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz şu rüzgar gülü ile ilgili size bir anlatım yapacağım. Ve e, siz de bana, bana eşlik ederseniz çok sevinirim. E, bugün rüzgar gülü yapımını tercih ettim. E, isterseniz hemen başlayalım. E, evet, şimdi malzemelerimizi sayıyorum. E, bir keçeli kalem veya boya kalemi de olabilir. Bir makas, bir pipet, bir iğne ve gördüğünüz gibi bir renkli bir kağıt. Evet, hemen şu kağıdımızı şöyle bükerek buradan da kesmeye çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestim. Ee, şimdi de gördüğünüz gibi bu iki ayrı oldu arkadaşlar. Evet, şimdi de şu şekilde katlıyorum. Açıyorum ve gördüğünüz gibi dört şekil oldu. Şimdi bunlara desen çizmeden ilk öncelikle e, bir resim çizeceğim. Yani şekil yapacağım. Evet arkadaşlar, şunun gibi çizdim. Ee, şimdi farklı tarafları da bu aynı yere değil tabii ki de şuraya bir e, kare gibi atlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bundan bunları çizip geliyorum. E, gördüğünüz gibi çizdim. Bence çok güzel oldu. E, şimdi de şuradan keserek katlama aşamasına geçtik arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, kestim. Şimdi şu boşlukları görüyorsunuzdur umarım. Bunları şu şekilde katlayacağım. Evet. Şimdi de başlıyorum.
Evet, katladım. E, şimdi de şuradaki gördüğünüz iğneyi alarak buradan geçireceğim. Evet. E, evet. Şimdi bunu yerleştirdim. Şu pipeti alarak iğneyi de arkasından geçireceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, rüzgar gülümüz hazır arkadaşlar. E, siz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Farklı cisimlerde çizebilirsiniz. O size kalmış bir şey arkadaşlar. E, rüzgar gülümü beğendiyseniz, yani <laughs> beğenmişsinizdir bence. E,